Hazine zararda. Hazine her yıl açık kalan vergi miktarlarının tahsil edilemeyişinden ötürü 2 milyar euro zarara uğruyor. İflas bayrağını çeken firmalar veya ülkeden kaçan kişilerin geride bıraktıkları vergi borçları vergi dairesi
Is inmiddels weer op vrije voeten. Zij wordt alleen verdacht van overtreding van de opiumwet. De andere ambtenaar van de Belastingdienst zit nog steeds vast.
Medewerker van de Belastingdienst die in staat is om
tarafından tahsil edilemediği ve bu nedenle hazinedeki açığın giderek artmaya devam ettiği belirtildi.
De Rijksrecherche en de FIOD onderzoeken nog hoe groot het belastingvoordeel precies is geweest voor de vier aangehouden horecaondernemers.
Vergi dairesinin geçtiğimiz 10 yıl içerisinde yaşadığı zararsa 15,6 milyar euro. Maliyeden sorumlu devlet sekreteri Frans Weekers bu miktarın azamiye indirilmesi için vergi dairesinden ayrıntılı bir rapor istediği belirtiliyor.
Leuk dat je zo dichtbij maakt.
Ekonomi bu kadar kötüye giderken ve Hollanda yaşanılacak ülkeler sıralamasında popülerliğini kaybederken ülkeden kaçan kişiler azalır mı, çoğalır mı bilemiyorum.